Bence burada tepe taklak olacaksın. Yavaş yavaş dönüyor ama. Ee, öbür tarafa gidince ne yapacaksın?
Düşmemeye çalışacak.
Deneyelim bakalım. Ben çok heyecanlıyım şu anda. Dönüyor, dönüyor. Bu da çok yavaşmış. Evet. <laughs>
Takla atacaksın.
Allah. <laughs> Sıkı tutun, düşersin bak. Yukarıya çıkıyorsun. Çok sıkı tutun. Tutun, tutun, tutun. En yukarıdasın şu anda. Aa! <laughs>
Gelin. Gelin valla. Gelin.
Nereye? Aa, hadi zıpla bakalım. En yükseğe zıplayabilecek misin? Daha hızlı, daha hızlı. Daha hızlı. Daha hızlı. Evet. Elif Masal, bu konuda çok başarılısın. Tebrik ederim seni. Tebrik ederim.
Arkadaşlar.
<laughs> Hadi. Hı. Nereye? Hadi kay bakalım. Bu da pek renkli ya. Işıl ışılmış. Hop. Değişik deneme stilleri deniyorsun Elif Masal. Değişik şeylerden kayıyorsun. Aa. Aa, şimdi bakalım Öykü Asel ne yapıyor? Öykü Asel'in yanına gidelim bakalım. Asel nerede Asel? Asel merdiven çıkıyor Asel. Aa, kız. Kız küçük, küçük, küçük. Sen nereye çıkıyorsun? Aferin sana. Aferin sana. Hadi çık bakalım.
Arkadaşlar ben de buraya tırmanıyorum.
Çık bakalım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Aferin sana.
Yiyebilirsin bir şey.
Hiç atamadın Elif Masal. Hiç atamadın. Hadi.
Arkadaşlar. Bir dakika. Ben yine şuraya çok çok zor. Bunları kopar.